Serik ilçesi oteller bölgesindeyiz. ASAT Genel Müdürlüğü, TÜYAP ve otellerle birlikte yürüttüğümüz bu iş kapsamında buradaki boruların eskimesi ve otellerin içerisindeki boru hatlarına müdahalemizin zorlaşmasından ötürü hattın güzergahın yenilenmesi gerekti. Burada 7500 metreküplük bir içme suyu deposu imal ediyoruz. 950 metre 350'lik, 1500 metre 500'lük ve 3600 metre 700'lük dipdil boru imalatı yapmaktayız. Toplamda 5 kilometrelik bir hattı kapsamaktadır. Bu iş kapsamında yaklaşık 105 milyon Türk lirası değerinde bir yatırım yapmaktayız. Bölge halkına ve turizm tesislerine daha temiz bir içme suyu vermeyi hedefliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.